Hepinize hayırlı sabahlar, günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen GÖÇEBE M dört yüz on altıyı açacağız. Ee, bende iki materyal var. Eğer yedi materyal seksen boya daha çıkartırsak M dört yüz on altıyı inşallah dört level yapacağız. M dört yüz on altıyı açma, açmadan önce arkadaşlar I D'm yazıyor yedi yüz yirmi sekiz çift sıfır sekiz yetmiş dokuz yirmi üç. Buradan bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Popülerlik atanlardan mesela şuradan pardon sıraya giren olursa ekleme yaparım. Ya siz atın da şöyle bir yüz K'ya doğru gidelim. altmış sekiz K'da kaldık. Ve M dört yüz on altıyı açmadan önce şuradan biraz askeri sandık açalım. İnşallah yedi materyal seksen boya çıkartırız arkadaşlar. Bir dört level yaparız. Evet. Hedef M dört yüz on altı. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. üç boya. M dört çıktı. Bir M dört daha çok iyi. beş boya. Evet. Arkadaşlar M dört çıktı, video bitmiştir. <laughs> Desem yalan olur. Çünkü bize materyal lazım. Çok iyi arkadaşlar ya. Ya şu an hiçbir şey yapma. Sadece bu M dördü çıkar. Temel görünümünü al. O bile efsane. Evet arkadaşlar dört materyal oldu. Bize beş materyal daha lazım. Değil mi? Bir bakalım da bir. dört level'a kaç tane gidiyor? Öldürme mesajını. dokuz, dokuz tane bildiğim. Kastı. dokuz, dokuz materyal gidiyor, seksen boya. Arkadaşlar inşallah beş materyal daha çıkartırız. iki bin dört yüz B G'miz var. Bu biraz boş çıktı. Ama arkadaşlar avantajım ya, ilk onluda iki M dört çıkması çok iyi oldu. Oradan M dördü ikinci, ikinci M dörtten iki materyal aldık. Devam edelim.
üç boya. Ya ben sandık istemiyorum. Devam. üç boya. Bir materyal çok iyi. bin üç yüz yetmiş dokuz B G'miz kaldı. Şuradan bir asker sandık açalım iki tane. Tamam. Devam. Let's go. beş boya. sekiz boya. üç boya. üç boya. Bir tane geçli yapalım. iki materyal daha. Kaç materyal oldu? yedi materyal var. iki materyal daha lazım. Boyamız kaç tane? altmış üç. Oo. iki yüz doksan dokuz B G kaldı. Onunla açamıyoruz. Tekle deneyelim. Evet arkadaşlar. Maalesef dört level yapamayacağız. Ama ne yapalım? En kötü bir üç level yapabiliyoruz. Aynen. Seviye atla. O üç level da yapamıyoruz. iki boya şey lazım. yedi boya lazım bize. iki de materyal. İyi olmadı bu ya.
Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle olsun. İlerleyen zamanlarda yükseltiriz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, M dört yüz on altımızı çıkardık. iki level yaptık. iki materyal yedi boya daha olsaydı üç level yapacaktım. Yine söyleyeyim arkadaşlar, I D'm yazıyor. YouTube'a paylaşırken de orada belirteceğim. Popülerliklerinizi unutmayın. Ve YouTube kanalımıza da abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzleyip yorum atan, abone olanlar, popülerlik gönderen herkese teşekkürler. İnşallah siz de çıkartırsınız. Ben çıkarttım, iki level yaptım. İnşallah siz de çıkartırsınız. Bir şey, diyecek bir şey yok. Yani güzel. Keşke iki materyal daha çıksaydı da üç level yapsaydık. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.